Yeni sezonun ilk yumurtası gelmiş arkadaşlar, bakın. Bugün çok güzel bir sürprizle uyandık. Ama aynı zamanda birazcık da tereddütüm var. Çünkü kuşlar birazcık tüy dökmüşler. Ara tüy dönemi olabilir bu. Yani ara tüy dönemi olmasını umuyoruz. Bakın oradan bakıyorlar bana. Ara tüy dönemi olmasını umuyorum. Çünkü eğer gerçekten ciddi bir tüy dökümüne girdilerse bu kuşların yuvalarını sökmek zorunda kalacağım. Her ne kadar yumurta yapmış olsa da. Şimdi çok fazla rahatsız etmeyeceğiz. Zaten kuşlar da rahatsız oluyor gördüğünüz gibi. Bu dönemde yumurtalarla çok fazla muhatap olmayacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince uzaktan seyredeceğiz. Yalnızca ilk yumurtayı görmek önemliydi. Çünkü yavruların çıkışını hesaplamamız gerekiyor. Şimdi ben onun için şöyle bir her zaman kuşlarımın yanına bir yazı asıyorum. Yuvalığın takılış tarihi 15 Eylül. Birinci yumurta 21 Eylül'de geldi. Yani 18 gün sonra yaklaşık Ekim'in 8'i 9'unda ilk yavrunun çıkmasını bekliyorum ben bu takım için. Şimdilik diğer takımlarda yumurta yok. Ama bel kıran kuşlar var. Mesela bu kuş bel kırmış durumda. Arkadaki dişi şu an çok net göstermiyor kendini ama bu da bir gün içinde yumurta yapabilir. Hatta bir kontrol edelim bakalım. Sürpriz gelir mi? Sürpriz yok. <laughs> Yani şurada bir kuş daha bel kırmış. Bunlardan da yakında bekliyorum. Bir de onlara bakalım. Ben normalde çok kontrol etmiyorum bu şekilde. Durum iyi. Burada da bir şey yok. Bakın şimdi. Burada da var. Bu da 2 güne kadar gelecek. Öyle gözüküyor. Bakalım. Evet, boş. Gördüğünüz gibi erkek ve dişi içeriği istedikleri gibi konumlandırmışlar. Bizim yaptığımız şeyden daha farklı. Kuş da bakıyor bak oradan. Dişi olan bakıyor. Bizim talaşları dizdiğimizden daha farklı. Buralara da atıyorlar. Onlar oranın dizaynıyla meşguller arkadaşlar. Onlara bu şansı vereceğiz. Şimdi bunlar ortaklaşa yatıyorlar. Çoğu kuş ortaklaşa yatar. Sağlıklı bir çift ortaklaşa yatar yumurtalara. Erkek gece, dişi sabah yatıyor. Bunlar da çoğu zaman. Takip edeceğiz bakalım. Umarım her şey yolunda gider. Ben şimdi rahatsız etmeyeceğim. Son olarak şuraya bakalım. Gördüğünüz gibi dişi hafif hafif bel kırmaya başlamış bu dişi de. Bunlarda da yakında yumurta gelir diye düşünüyorum. Hadi bakalım, hayırlısı bekliyoruz.